Cansuyu kanalıma bugün de hoş geldiniz. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, bildirim zillerini açmayı, eğer videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin lütfen. Sizlere bugün orkide nasıl sulanır ve orkideyi yanlış suladığımız zaman veyahut da çok suladığımız zaman orkidelerimize ne gibi zararlar verebileceğini göstereceğim. Orkide için sulama hayati derecede önemlidir. Hatta şunu da diyebilirim. Orkidelerin sulanması orkide bakımındaki en önemli etkenlerden bir tanesidir. Şimdi sizlere yanlış sulanma yapıldığı takdirde orkidenin köküne ne gibi zararlar vereceğini göstereceğim. Bu gördüğünüz orkideler e, yanlış sulanmış veyahut da çok sulanmış, yani suyun içerisinde çok beklemiş. Su dökülmüş, içerisindeki suyu süzülmeden o şekilde beklemiş. Görüyorsunuz, çıkartıyorum. Orkidenin üstü birazcık da olsa sağlıklı gibi gözüküyor ama bakın kökler tamamıyla çürümüş. Bu orkide kurtulur veyahut da kurtulmaz. Tam emin değilim ama birazcık böyle köklerine bakım yapmayı düşünüyorum, yani bir bakım yapacağım. Bunu bir arkadaşımdan aldım. Bunu nasıl sulanacağını falan arkadaş anlattım. Görüyorsunuz. Diğeri de aynı şekilde. Bakın onu da çıkartıyorum. Ne kadar köklerinin ne kadar kötü durumda olduğunu görüyor musunuz? Bakın. Hemen hemen tamamıyla toprağın içerisindekiler kurumuş ama orkide yine hayata tutunmak için birkaç tane kök çıkartmış. Bakın aynı şekilde görüyor musunuz? Toprağı kapkara. Tamamıyla toprağı bozulmuş. Bakın tamamıyla toprağı bozulmuş. Her videomda dediğim gibi orkideler gerçekten hem nazik bitkiler ama hem aynı zamanda da hayata çok ciddi manada tutunan bitkiler. Ne kadar kökünü böyle e, yanlış yap sularsanız sulayın yine hayata tutunabilmek için yeni kökler çıkartıyor. Yeni kökler vermeye çalışıyor. Bakın alttaki kökleri görüyor musunuz? Tamamıyla çürümüş. İşte evdeki orkidelerinizi çok suladığınız zaman veyahut da yanlış suladığınız zaman alacağı şekil, alacağı durum budur yani. Aslında işler acısı bir durum orkideler adına bu. Şimdi ben sizlere nasıl sulanması gerektiğini anlatacağım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Suyun kalitesi gerçekten çok önemli. Kireç içermeyen bir su kullanmalıyız. Kireç birçok bitkide olduğu gibi orkidelerin de sevmediği şeylerin başında gelir. Suyu birkaç saat önceden kovada bekletmek işe yarayabilir. Ama benim kullandığım suyu bir arıtma cihazı vasıtasıyla e, suyu bu şekilde arıtıyorum. Hatta biraz da bekletiyorum. Ondan sonra çiçeklerime, orkidelerime döküyorum.
Mesela şunu da yapılabilir. Suyun kalitesini biraz arttırmak için yine her zaman söylediğim gibi suyun içerisine bir bardak suyun içine birkaç tane damla limon damlatırsanız suyu rahatlatacaktır. İlk anlatacağım orkide sulama şekli, dökme sulamanın nasıl yapıldığını anlatacağım. Burada size üç orkide sulama çeşidini anlatacağım. bir dökme sulama, iki daldırma yöntemiyle sulama, üç buz küpleriyle orkide sulama. Benim yaşadığım yerdeki su gerçekten çok kireçli. Kireç de orkidelerin kökünü çürüten etmenlerden bir tanesi. Arıtma cihazından geçirdikten sonra orkidelerimi bu şekilde üstten dökme yöntemiyle suluyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz eğer kanalıma abone olarak, bildirim zillerini açarak, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak bana destek olabilirsiniz. Bu şekilde görüyorsunuz. Dinlendirdiğim, arıtma cihazından geçirdiğim, yani kirecini aldığım suyu bu şekilde orkidelerime iyice bütün her tarafta, yani sadece bir yerden suyu dökmüyorum, görüyorsunuz. Diğer taraftan, yani bütün her tarafının, orkidenin bütün köklerinin suyu görmesini, suyu almasını sağlamanız lazım. Bu şekilde döktükten sonra da hemen arkasından bir saksıya koymayın. Ben gerçi şunu da söyleyeyim. Ben saksı kullanmıyorum. Yani porselen saksılar olsun, koyu saksılar kullanmıyorum. Bu şekilde penceremin önünde bekliyor. Bakın görüyorsunuz yani ne kadar sağlıklı duruyor yani. Eğer orkidenin sulamasına dikkat ettiğiniz takdirde çok güzel olacaktır. Sularken de şuna dikkat etmeniz lazım. Yapraklara kesinlikle su değdirmiyorsunuz. Yapraklara suyu değdirdiğiniz zaman e, yapraklar veyahut da suyu değdirdiğiniz yerler mantarlanabilir. Bu mantar da bitkinize zarar verecektir. Gövdeye suyu değdirmiyorsunuz yine. Köklere ve toprağa tamamıyla suyu değdiriyorsunuz. Bu şekilde sulayabilirsiniz. Güzel suladığınız zaman bu şekilde sağlıklı kökler, kesinlikle sağlıklı kökler verecektir. Dikkat ettiğiniz zaman orkidelerinize bakın ne kadar sağlıklı kökler, gövdesi ne kadar sağlıklı duruyor, yaprakları ne kadar sağlıklı duruyor. Suyuna dikkat ettiğiniz zaman orkidelerin biraz da böyle besin ihtiyacını, takviyesini yaptığınız zaman orkideler kesinlikle size karşılığını verecektir. Bakın eğer ıslandıysa, ıslanma durumu olabiliyor. Elinizdeki bir peçete vasıtasıyla ıslanan yerleri bu şekilde peçeteyle e, kurutabilirsiniz. Kesinlikle ama özellikle ana yaprağı, yeni çıkan yaprakların üst, üstlerinde kesinlikle su damlası bırakmayın. Bu su damlasını e, Bir peçete vasıtasıyla alabilirsiniz. Gövdesine yine dediğim gibi değdirmiyorsunuz. Suyu eğer daldırma yöntemiyle yapıyorsanız suyu oraya kadar şey yapıyorsunuz. Veyahut da üstten dökme yöntemiyle de yapıyorsanız gösterdiğim yere kadar suyu e, getiriyorsunuz. Suyu tutuyorsunuz. Şimdi size daldırma yöntemiyle nasıl sulanacağını göstereceğim. Özellikle burada şuna dikkat etmek lazım. Her orkideye ayrı su kullanmanız lazım. Ayrı su kullanmadığınız takdirde bir orkidenin kökündeki hastalıklar, rahatsızlıklar diğer orkidelere geçecektir. Bu da ciddi manada şey sıkıntıya sebep olacaktır. Bu e, metotta saksı yapraklarına suyun girmesine izin vermeden bir bu şekilde bir saksının içerisinde sulanıp bu şekilde bakın daldırılıp en fazla bir dakika bekletilmesi lazım. En fazla bir dakika bekletildikten sonra bütün suyun suyun bütün köklerine değdiğini gördüğünüz anda fazla bekletmemek lazım. Dediğimiz gibi yani fazla bekletildiği zaman sıkıntı olur. Görüyorsunuz ben suyu değiştirdim. İkinci orkidemi de daldırma yöntemiyle suluyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, bildirim zillerini açmayı ve eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Suyun yine dediğimiz gibi yapraklara gelmeyecek su, gövdesine gelmeyecek. Bakın bu şekilde tam böyle üstten de çıkmayacak su. Bakın görüyorsunuz. Biraz beklettikten sonra zaten su her tarafa girecektir. Girdiğinden dolayı köklerin ıslanması, o nemini alması orkideler için yeterli. Bütün sulama yöntemlerinde ılıman iklimde yaşıyorsanız, yani böyle sürekli sıcaksa haftada bir, bazen iki haftada bir şey yapılabilir. Şunu da söylemek lazım. Orkideleri sularken köklerine çok ciddi dikkat etmek lazım. Kökleri gri olduysa, grileştiyse iyice köklerinin sulama ihtiyacı gelmiştir, sulayabiliriz. Bir hafta, iki hafta diye zaman vermemek lazım. Kökler grileştiyse, toprak kuruduysa kesinlikle orkidemize suyunu vermek lazım. E, fakat yeşilse, hala suyu yeşilse bu sefer orkidemizin daha su ihtiyacı yok demektir. Ama bu iyice de grileştirmemek lazım. Çünkü iyice grileştirdiği zaman da bu sefer yine köklerin ölmesine sebep oluyorsunuz. Sebep olabiliyoruz yani. Diğer bir yöntem ise buz küpleriyle orkide sulama. Şimdi bu buz küpleriyle orkide sulama meselesi, orkide sulamamız yaz aylarında olacak bir şey. Veyahut da sıcak bir ülkede yaşıyorsanız, sürekli yaz mevsiminde yaşıyorsanız ara sıra yapacağınız bir şey. Şimdi şunu söyleyeyim, bu buz küplerini de aynı şekilde dinlendirilmiş suda, kireçten kireçli azaltılmış suda buz küplerini yapmanız lazım. Şimdi buz küplerinde de özellikle şuna dikkat etmek lazım. Bir, buz küpleri kesinlikle koyarken yapraklara gelmemesi lazım. Yapraklara değmemesi lazım.
Bakın bu şekilde kenarına koymak lazım. İki, buz küpü yapraklara değdiği zaman buz küpleri yaprakları soğuk almasına sebep olacaktır. Yaprakların hastalanmasına sebep olacaktır. İki, köklerine kesinlikle değmemesi lazım. Köklerine değdiği zaman da köklerini çürütecektir. Köklerine yine sıkıntı verecektir, hastalandıracaktır. Ona dikkat etmek lazım. Şimdi buz küpleriyle sulamanın artı şu özelliği vardır. Şimdi buz küpleriyle orkidelerinizi suladığınız zaman buz küpü hem çok sıcak mevsimlerde, çok sıcak zamanlarda orkidenizi serinletecektir. Hem yavaş yavaş eridiğinden daha güzel su almasını, suyu daha güzel emmesini veyahut da orkidelerin daha fazla nemli kalmasını sağlayacaktır. Gerçekten başta dediğim gibi orkidelerde en büyük yapılan hatalardan bir tanesi orkidelerin sulamasında yapılan hatadır. Ve orkidelerimizin ölmesinde, hastalanmasında orkidelerimizdeki yanlış sulamadan kaynaklanıyor. Evet, bugün de söyleyeceklerim, anlatacaklarım, göstereceklerim bu kadar. Kanalımı buraya kadar izlediyseniz bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, bildirim zillerini açmayı, eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın ve orkidelerinizle, bitkinizle mutlu kalın.